Muhasebe nedir, ne değildir?
Yani muhasebeni iyi yapmadığın zaman o sevk ve idare ettiğini zannettiğin dükkan, işletme, devlet senin olmuyor aslında. Çünkü insan ölçmek üzere kurgulanmış bir canlı. Bir şeyi ölçemediyse aklında yer etmiyor. Nasıl ki insanın bir dili var, kuşların bir dili var, işletmelerin de bir dili var. O dili konuşmazsan anlaşamazsın kendi işletmenle. İşletmenin dili de muhasebedir.
Finansla muhasebe aynı şey midir?
Finans, muhasebe, işletme, iktisat aslında bir bütünün çocuklarıdır. Birbiriyle çok alakalıdır ama birbirinden çok farklıdır.
Muhasebe ve finansla ilgili öğrenmemiz gereken şeyler nelerdir?
Başarılı bir işletmeci, işletmesinin nakit döngüsünü ve miktar döngüsünü aynı anda bilir. Eczaneler içeriye sabit çalışacak bir muhasebe uzmanı çalıştıramayacak kadar küçük, çalıştırmayacağınız kadar da büyük. Ben kendi işletmemi açıyorum, vergi dairesine beyanname vereceğim, şunu yapacağım dediği zaman ben anlamam deme gibi bir şansı yok. Yani hem ekmeğin bölünmesin hem de karnım doysun. Yani bu yok maalesef.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Dursun Ali Yaz'la birlikteyiz ve muhasebe konuşacağız. Hocam en başta hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin sürekli söylediğiniz bir cümleyle başlamak istiyorum bugün. Hesaplamadığını ölçemezsin, ölçemediğini kontrol edemezsin, kontrol edemediğini yönetemezsin ve yönetemediğin senin değildir diye. Bu cümleden yola çıkarak muhasebe nedir, ne değildir biraz bununla başlayalım istiyorum bugün.
Teşekkür ederim. Muhasebe hesaplamak demek. Arkasından devam ediyor sizin söylediğiniz şey. Yani muhasebeni iyi yapmadığın zaman o sevk ve idare ettiğini zannettiğin dükkan, işletme, devlet senin olmuyor aslında. Çünkü insan ölçmek üzere kurgulanmış bir canlı. Bir şeyi ölçemediyse aklında yer etmiyor. Terim diyoruz ya, hani uzmanlık tabirleri diye bahsettik. Terim de terminalden gelir.
Hı hı.
Başı sonu belli olmayan olan demek. Duraklar belli. Nerede başlayıp nerede biteceği belli gibi. Şimdi tabii biz muhasebenin önemini anlatan pek çok Türk düşünürün de aslında lafı var ama maalesef dışarıdan böyle şey yaptığın zaman isimler yabancı olunca Warren Buffett gibi isimler söylediği zaman muhasebe işletmenin dilidir der.
Hı hı. Fark etmez.
Biraz önce şirketlerden, imalattan, üretimden, şirket yönetimi demektir dedik ya.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl ki insanın bir dili var, kuşların bir dili var, işte bitkilerin bile kendine göre bir dili varsa, tabiatın, doğanın bir dili varsa, işletmelerin de bir dili var. O dili konuşmazsan anlaşamazsın kendi işletmenle demek istiyor. Benim yaptığım o zincir gibi aslında aynı şeyi söylemeye çalışıyor. İşletmenin dili de muhasebedir. Muhaseben ne kadar zenginse, ne kadar altyapısı güçlüyse, bu işe hakim insanlar ne kadar seninle çalışıyorsa öyledir. Eski Merkez Bankası başkanlarımızdan Rüştü Saracoğlu pandemi zamanı bir Merkez Bankası çok konuşulduğu bir dönemde bir söz söylemişti. Bir Merkez Bankası başkanı en az 3 ay muhasebe eğitimi almalıydı demişti mesela. Bu aslında bir SPK başkanı için de geçerli, bir Maliye Bakanlığı için de geçerli. Yani bir eczacı işte birinci sınıfta bir ders alınca biz 4 sene alıyoruz, anlayamıyoruz.
Hı hı.
Hani bir senede ne kadar olur? Tabii hap gibi bilgiler bunlar ama önemini anlatmak için muhasebenin şöyle birkaç örnek vereyim tarihten.
Hı.
Dünyada dahi kabul edilen Leonardo da Vinci işte Lale Vakfı ile beraber eserleri de Türkiye'ye Kültür Bakanlığı projesiyle alıp gezecek bütün Türkiye inşallah. Çift taraflı kayıt yöntemini mihenk taşı olan, yani muhasebenin ilk başlangıç noktası olan alan hesap borçludur, veren hesap alacaklıdır dediğimiz ve bunun kayıt yöntemini ilk duyup gördüğü zaman, çünkü o güne kadar hep tek bacaklı. Bilmiyorum hiç gördünüz mü, böyle küçük kasabalarda bakkalların eskiden veresiye şeyi vardı. İşte sadece Sinem yazar, yoğurt yazar veya lirayı yazar. Kaç lira borcum varsa sadece parayı toplar alır silerdi. Karşı tarafı yoktu onun, yani yoğurt hesabı alacağı düşmez yani sen borçlu olursun. Miktar dengesine bakmaz, sadece TL dengesine bakar. Tek taraflı kayıt yöntemi. Kara defter, kara düzen dediğimiz, yani ismini de o kadar güzel koymuşuz ki yeterli değil ama işte bir sıfırdan büyüktür.
Yazdık mı yazdık.
Yazdı mı yazdın, harika. Şimdi Leonardo da Vinci böyle bir dahi, yani güvenlik, savaş aletleri yapıyor, bilmem neler yapıyor. İnsan işte şeyini, sinirlerini, kaslarını falan çözmeye çalışıyor. Böyle oradan oraya, oradan oraya bir tip. Bunu duyduğu zaman şoka giriyor. Katolik Kilisesi bugün 300 milyar doların üzerinde bir fonu yöneten aslında bir yatırım bankası, bir din devletinden ziyade baktığın zaman. Oranın papazlarından ama muhasebeci papazlarından Luca Pacioli'ye mektup yazıyor. Ey maestro diyor, efendim sir diyor, işte ustam diyor, üstadım diyor. Böyle bir şey duydum diyor. Bunu bana anlatır mısın? Çok merak ettim diyor. İşte mesela bizim büyük bir düşünür diye genelde o tarafını bildiğimiz Alman düşünürlerden Goethe bir dönem Almanya'nın Maliye Bakanlığı yaptığı zaman çift taraflı kayıt yöntemini görüyor ilk defa. Diyor ki böyle bir şey diyor, kim düşünüp hayal etmiş olabilir? Yani bunu kim icat etti diyor. Var olan bir şey değil. Ondan sonra bir keşif değil, bir icattır çünkü bu. Veya bugün İngiltere kralı olan Prens Charles mesela. Kendi ülkesindeki Certified Public Accountant dediğimiz ruhsatlı muhasebecilerin toplantılarına dertlerini dinlemek için protokol seviyesine gitmezdi. Gittiği zaman mutlaka not alır, o sorunların takibini yapar. Çünkü Büyük Britanya'nın o parayla döndüğünü, onların yaptığı hesap kitapla ne kadar uzak geçmişe bakarsan o kadar uzak geleceği görürsün. Bu bir eczacı için de geçerli, bu Büyük Britanya için de geçerli. Oradan çıkan raporların ne kadar önemliliğini bilir. Onları mesleki açıdan da bu şekilde onurlandırıldı. Osmanlı'ya baktığımızda en güçlü olduğu dönemlerde padişah dediğiniz insanlar, daha anlaşılır için sert kullanıyorum, yürüyen tanrı demek. Suç isnat edemiyorsunuz. Bir krala, bir sultana, bir padişah. Bütün dünyadaki algı öyledir. Bugünkü başbakan algısı gibi değil. Çünkü siyasi bir figür olmanın yanında dini de bir yetkisi var işte Osmanlı'da. Ya Allah'ın yeryüzündeki halifesi. Yani bundan sonra. Böyle bu kadar hem dini hem siyasi olarak tek adam güçlü olmalarına rağmen mesela Osmanlı hanedan ailesini söylüyorum. Eşinden borç para aldığı zaman yazılmıştı. Bugün elimizde bilgileri var. İnanılır gibi değil. Hani bir insan bir borç aldığı zaman bir mahcup olur. İşte borç alma durumuna düştüm diye şey yapabilir. Bu şekilde üstün görülen, asil görülen, soylu görülen, ulvi bir makama eriştiği düşünülen, inanılan o günkü tarihte insanlar ve devletin başında olmasına rağmen eşinden dostundan aldığı borç parayı ondan sonra mutlaka kaydettirmiştir. Kaydettirdiği için de büyük devlet olmuştur.
Peki hocam, genelde böyle muhasebesel konular konuşurken Bunlara finansal meseleler dendiğini de görüyoruz. Finansla muhasebe aynı şey midir?
Çok farklı. Kısa bir şöyle bir şey yapayım. Mesela biraz önce dedim ki bir önceki programda 18. yüzyılın ortalarına kadar yaklaşık 5 tane bilim dalı var. Mesela edebiyat bilim dalı değildi, tarih bilim dalı kabul edildi, psikoloji falan bunların hiçbirisi yoktu. İktisat bilimi Adam Smith'in o Ulusların Zenginliği kitabıyla doğduktan sonra 90 yıl sonra o kadar zenginleşti ki iktisadın içinde işte faiz nedir, enflasyon nedir, fiyat artışları, maliyet nasıl, bunlar tartışıla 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 bunların içinde, yani o ara iktisat bilimi içinde işletme de vardı, muhasebe de, finans da vardı. Bir bilim dalı dünya akademik dünyasında bir ilke vardır. Bir bilim dalının içerisindeki literal bilgi bir insanın ömür boyu öğrenebileceği miktar aşınca içinden yeni bir bilim dalı doğar. 1776'da iktisat bilimi hukukun içinden çıktıktan sonra yaklaşık 90 yıl sonra içinden iktisat bilimi bir insanın öğrenebileceği kapasiteyi açınca içinden işletme bilimi çıktı, doğdu. İşletme bilimi çalıştı çalıştı çok sürmeden 1876 yılında muhasebe onun içinden çıkarak bilim dalı oldu. 1950'lerde de finans muhasebe içinden çıkarak bilim dalı oldu. Ne demek istiyorum? Finans, muhasebe, işletme, iktisat aslında bir bütünün, tepesinde hukuk olan bir bütünün çocuklarıdır. Birbiriyle çok alakalıdır ama birbirinden çok farklıdır. En temel şey muhasebe. Dünyada iki şey vardır geriye dönük yapılan. Birisi bahçe bellemek, diğeri muhasebedir. Muhasebe genel olarak geriye dönük yapılır. Bu onun hoşuna gitmediği için, muhasebenin bir aklı olduğu için, soyuttan bahsediyorum yani muhasebeciden değil. Hayır ben de ileriye bakmak istiyorum diye mesela yönetim muhasebesi üzerine çalışıyor son 20 yıldan beri. Tamam ben geçmiş bilgileri alacağım ama geriye ileriye dönük yöneticilerin aldığı kararlarda ben de söz sahibi olmak istiyorum. Çok geride kalmak istemiyorum diye bir iddiası üzerine bilimsel çalışmalar her geçen gün devam ediyor. Finans ise geçmişten aldığı, muhasebeden aldığı verilerle genelde ileriye odaklanan bir şeydir. Mesela o Kiyosaki'nin söylediği işte nakit akış tablosu dediğimiz şeyin en büyük esprisi odur. Yani Türkiye'de ismini de hatırlamıyorum Allah'tan da. Mesela bir tavuk şirketini hatırlıyorum. Bir meşhur bir çorap firması vardı mesela. Çorabın altın olduğu zamanlarda. 50 milyon dolarlık bir firma 1 milyon dolar nakit akışını sağlayamadığı için batmıştı mesela. Bu örnekleri hala günümüzde de görürüz. Yani 100 bin, ne diyeyim, 1 milyon lira ödemem var, 20 milyonluk bir dairem var. İşte şu anki piyasada satamıyorsun, paraya çeviriyorsun. Küt bir haciz geliyor, rezil oluyorsun bilmem ne. Bir daha toparlayana kadar 20 milyonluk daireyi belki bir iki ay sonra satıyorsun ama o zararını karşılamıyor. Oradaki rezilliğin gitmiyor, piyasadaki itibarın. İşte müşteriler başkalarıyla anlaşıyor, artık sana sipariş vermiyor gibi. Mecburen ya da şey olarak yine başımız böyle itibar kaybı olabiliyor.
Bir itibar kaybı da söz konusu.
Yani nasıl vücuttaki o kanın aynı anda sürekli, yani düşünsene kalp mesela dedi ki abi ben bir dakika dinleneceğim, ölüyorsun işte. O kanın sürekli dolaşması gerektiği gibi aynı şey ekonomide de kendini gösteriyor, karşımıza çıkıyor açıkçası.
Eczane sahibi biri olarak muhasebe ve finansla ilgili bilgileri biz öğrenebilir miyiz? Yani geçtiğimiz videoda hani bilmemiz gereken temel kavramlardan bahsettik ama hani bunlara ek olarak muhasebe ve finansla ilgili öğrenmemiz gereken şeyler nelerdir?
Ya mesela eczacıdan daha büyük bir örnek vereyim çünkü eczane çok zor bir örnek. Mesela bir mali müşavir ofisi, serbest meslek erbabının tamamı zor bir örnek. Neden derseniz eczanelerin, yani genel olarak benim gördüğüm kadarıyla belki büyük eczaneler vardır bilmiyorum ama Ama eczaneler içeriye sabit çalışacak bir muhasebe uzmanı çalıştıramayacak kadar küçük, çalıştırmayacağınız kadar da büyük. Bütün bu küçük KOBİ'ler için geçerlidir. Yani bir iki muhasebeci olan işletmelerimiz var.
Hı hı.
Türkiye'deki işletmelerin %90'ına yakını herhalde KOBİ.
Hı hı.
Yani küçük ölçekli işletmeler diye tabir edilen firmalarda.
Evet.
Muhasebeci dediğin mecburen sekreteryasını o yapar yani. İhracat vardır.
Hı hı.
Küçük de olsa, ayda bir tane de olsa, ithalat vardır bir tane de olsa. Hem ihracatçıdır, hem ithalatçıdır, hem muhasebecidir. Ekstra finansçı alamazsın, hem finansçıdır, hem insan kaynaklarıcıdır.
Hepsicidir.
Yaşadığım şeyi söylüyorum yani. Çek senetçidir, tahsilatçıdır. İdari işlere o bakar. Yani orada park yerinde bir sorun oldu, belediye bir yazı alacaksa. Hatta şirkette bir evrak varsa, bir mail varsa, nereye konacağı bilmiyorsa muhasebeye atılır o. Eczanede bunların içinde gibi hissediyorum ben. Yani içeri muhasebeci alsan o kadar iş yok, almasan iş var içeride.
Ki bir muhasebeciyle çalışmak zorundayız zaten. Bir de o var.
Dışarıdaki muhasebeci, o bir sizin mali müşaviriniz. Siz ve
Ama içeride ekstra çalışacak kadar tabii ki.
onu kastediyorum.
Evet, evet.
Hani dışarıda 130 bin ruhsatlı meslektaşımız var. Dışarıdan hizmet veren. Bunların hepsi vermiyor ama yarısına yakın ofisi var.
Hı hı.
Siz mesela beyannamenizi kendiniz hazırlayıp devlete veremiyorsunuz. Mutlaka bir yetkili muhasebeci. Mesela bizde Türkiye Cumhuriyeti'nin mührü var.
Hı hı.
O mührü basmıyor şu anda, elektronik belki ama tırnak içinde form değiştirdi mesela.
Hı hı.
Basıyoruz gibi aslında. Mutlaka beyannamenizi bir yetkili muhasebe, devlet tarafından onaylanan, işte devletin sınavlarına girmiş, bu ruhsatı almaya hak kazanmış bir insanın onun özel şartları, genel şartları onu almak da kolay değil.
Hı hı.
İnsanlar tarafından onaylanması lazım. Ben içerideki muhasebeyi kastettim. Dolayısıyla bir serbest meslek erbabının maalesef ama maalesef parayı, finansı, muhasebeyi, vergiyi, devleti, bu soyut kavramları, mesleği dışındaki bu soyut kavramları eğer işin tırnak içinde ticaret tarafına, esnaf tarafına, serbest meslek tarafına diyelim geçtiyse az çok öğrenmesi lazım. Yani bir mizana bakınca, yani en azından bilanço nedir? Bakınca bu bilançodur desin. Ticaret kanunu en temel maddelerini mesela bilmesinde fayda var. Yani çok fazla da değildir açıkçası bunlar. Sadece bizde kendi alanımızın dışı itici gibi geliyor. Şimdi eskiden bir profesör mesela işte bir bitkinin profesörüydü mesela. Çok saygı görülebiliyordu. Artık dünya burada değil. Daha multidisipliner diye yani farklı alanlara da hakim, bir şeyin, her şeyin, her şeyin bir şeyini bilen akademisyenler muteber olmaya başladığı gibi akademik dünyada aynı şey işletmeler için de geçerli.
Hı hı.
Yani bu dünya değişiyor her gün. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi. Bu eczacı olur, bu doktor olur, hekim olur, bu bir mali müşavir olur, bu bir avukat olur, bu bir mimar olur, bu bir sanatçı olur. Ben kendi işletmemi açıyorum, vergi dairesine beyanname vereceğim, şunu yapacağım dediği zaman ben anlamam deme gibi bir şansı yok. Yani hem ekmeğin bölünmesin hem de karnım doysun. Yani bu yok maalesef. Bu bilince geçmemiz lazım.
Peki hocam biz bu temel bilgileri öğrendikten sonra bir eczaneyi İyi işletip işletmediğimizi veya herhangi bir işletmeyi, ben eczanem olduğu için hani onun özelinde soruyorum ama bunu nasıl anlayacağız? Yani bunda kriterler var mı? Şöyleyse çok iyi veya değil diyebileceğimiz durumlar var mı?
Böyle bir kriterler mutlaka işte o belli bir dönemlerde geçmişte yapılan işler mali tablolarla raporlanıp baktığınız zaman işte sermayenizi doğru kullanmış mısınız? Yani sermayenizle karlılığınız doğru orantılı mı? Duran varlıklarınız nasıl? Satışlarınız, cironuz nasıl? Piyasaya göre en son karlılığınız nasıl diye bakılır. Ama sizin sorduğunuz soru bir eczacılık mezunu birisinin, bir hukuk fakültesi mezunu birisinin ben bu işin ticaretini yapabilirim diye bakabilmesi için bir muhasebeci için bile, hatta yani bir şirkette bir muhasebe müdürlüğü mü yapayım ya da bir ofis mi açayım diyeceği için benim bir kodlamam var. Muhasebenin dönem ayarlayıcı hesaplar dediği 4 tane hesabı var. Tamamen soyut çalışıyor. Mesela bizde kasa hesabı var. Yani çünkü şirketlerin kasası var diyelim. Gerçi kurumsal değildir kasayı kullanan. Yani bir şirketin kurumsal olup olmadığını bilançosuna bakıp iki hesaptan anlarsınız. Evrensel kuraldır bu. Yazılı olmayan şeylerden bahsediyorum. Kasa hesabı çalışıyorsa o şirket kurumsal değildir. Kurumsal bir şirkette nakit ödemesi yapılmaz. İki, ortaklara kar dağıtıyorsa kurumsaldır. Yani ortaklara kar dağıtan ve kasası hiç çalışmamış şirket kurumsal şirkettir. Türkiye'de böyle bir firma varsa kurumsal firma vardır. Türkiye'de böyle bir firma yoksa, yani o 1,5 milyon firmanın içerisinde, vergi mükellefin içerisinde yoksa kurumsal değildir. Hani ben dedim ya Türkiye'de kurumsal şirket yoktur diye. Şair demiş, abartıyorum, anlaşılmak istiyorum ondan sonra. Hani 3 tane örnekle örnek olmuyor. Hani tek çiçekle bahar olsaydı keşke ama. Neyse. Bir kasa hesabını bir muhasebecinin öğrenmesi kolay oluyor. Bir banka hesabının bir kayıt metodunu muhasebeci adayının öğrenmesi çok kolay. Çünkü orada somut bir şey, para giriyor. Bir mal hesabının, bir kar zarar hesabının, bir müşterinin, bir tedarikçinin aldığını sattığını kaydını yapmak çok uzun sürmüyor. Bunu algılaması, anlaması ve doğru şekilde devam ettirmesi. Fakat 4 tane öylesine zor hesap var ki bunlar 180, 181, 380, 381 bilerek kodlarını söylüyorum ki bak biz ne kadar <laughs> önemli iş yapıyoruz, muhasebeciyize fazla para verin diye kendi meslektaşlarıma şey yapıyorum. Bu 4 hesabın ortak özelliği sizin soyut düşünme yeteneğinizi arıyor. Eğer soyut düşünme beceriniz yoksa bu hesapları anlayamıyorsunuz. Dolayısıyla bir eczacı, bir avukat, yine bu sanatçılar şuna bakması lazım. Ben bir mal aldığım zaman ve sattığım zaman veyahut da ben bunun bilanço dediğimiz, bilanço fotoğraftır. Tamam mı? Bilançoya kaydını ya da gelir tablosuna nasıl gittiğini birisi bana anlattığı zaman, gelir tablosu da filmdir. Ve satışların maliyet tablosunda nasıl bir etkisi oluyor ya da nakit akış tablosunda o paranın girişi çıkışı nasıl oluyor? Bunu hayal edemiyorsanız bu işin işletmecilik tarafı için daha ciddi bir eğitim almanız gerekiyor. Hiç aklınız almıyorsa, çok ters geliyorsa ya başına biraz daha maliyetlenip işte dışarıdan bir muhasebeciden destek almak yerine içeride birisini almanız lazım. Ya da başınıza gelebilecek en büyük diğer kötü olasılıklara hazırlıklı olmanız gerekiyor falan. Korkunç bir bilgiden bahsetmiyorum. Yani merak seviyesinde dediğimiz amatör seviyede hani ilgiyle, sevgiyle yapılan şeyler, onları şey yapmanız gerekiyor. Şimdi bunu şöyle anlayabilirsiniz. Ben bunu nereden çıkarttım yani daha doğrusu. Mesela Benim piyasada tanıdığım ilkokul mezunu insanlar var. Dev işletmeleri var. 3000 kişi çalışıyor yanında. Hala da o ikinci nesil, üçüncü nesil firmalar devralsa da mesela defalarca şu deneyi yaptım. İçeride stok servisi var. Yani ham madde stokları, yarı mamul stokları ve mamul stoklarının görevleri var. Her gün burada anlık raporlar gelir, işte ilgili birimler görür. En son o firma, şahıs firması olduğu için, şahıs derken yani bir ortak, hakim ortak olduğu için o görür. Defalarca mesela oynatmışımdır bu tip firmalarda. İşte diyelim 182 ton işte un var diye rapor gitmiştir. Mesela bakar bakmaz şöyle yapmıştır. Defalarca yaşadım. Bak ilkokul mezunundan bahsediyorum. Sebebi de şuydu. Ya o kadar kriz oluyor, bunlar hiç etkilenmiyor. Yani o diğerleri gibi ağlamıyor. Harvard'dan gelenler gibi ağlamıyor mesela. 182, 142 yapıyorum ya da 222 yapmışımdır. Hemen yanlış demiştir. Bunu düzelt, bir daha kontrol edelim. Yarı mamul anlayabiliyor. Ham madde deposunu anlayabiliyor. Mesela nakiti getir. Nakit dediğim işte parasal, finansal varlıkların raporunu getiriyorum. Mesela rakamı değiştiriyor. Hemen anlıyor adam. Hayır diyor, totalde bu kadar olmamalı. Veyahut da borçlarını. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ve gidiyor, düzeltiyor çocuk, yalandan bakıyor ve yani yanlışa hiç doğru demedi adamlar. Neden biliyor musunuz? Bakın bir eczane olsun ya da dev bir işte Walmart örnek verdik. 2 milyona yakın insanın çalıştığı. Hepsi soyut olarak iki tane döngüden oluşur. Şöyle bir ok çizelim sayın yönetmenim sonra. <laughs> Bir tane de buradan alıp çizelim. Bakın burası hep TL gider, burası miktar gider. Yani bir işte furniture, mobilya şeyi, fabrikası hayal edin. Affedersin buradan odun girer, masa çıkar ya. İçeride bir sürü prosesler vardır değil mi baktığınız zaman? Ama biz bunun muhasebe okumasını hep TL üzerinden yaparız. Size muhasebeciniz asla belli 3 yıl içinde, yani 3 yılda yapmak zorunuz yok zaten. Miktar dengesini vermez size. Onun öyle bir şeyle işi yoktur. Hep TL'dir size haberleşmesi. Bu kadar vergi çıktı, bu kadar kar. Hep TL konuşur, hep sayı konuşur, hep rakam konuşur demeye çalışıyorum. Mesela miktar yoktur sizde tırnak içinde. Yani iletişiminizin çok küçük bir kısmını kapsar. Ama başarılı bir işletmeci, ister eczacı ister dev bir sanayici, işletmesinin nakit döngüsünü ve miktar döngüsünü aynı anda bilir. Çünkü o miktar biraz sonra nakite gelecek. Yani TL'ye gelecek daha doğrusu. O TL'nin de bir kısmı bir müddet sonra miktara dönüşecek. İçeride bir döngü var. Yani eczaneye bankadan ya da nakit, keş, kredi kartı para girişi olduğu gibi aşağıda bir ilaç dengesi var içeride mevcut.
Çıkan sayısı gelen.
Giriyor çıkıyor ama benim gördüğüm alan dükkanın içine baktığımda orada giriyor çıkıyor giriyor çıkıyor ama belli dönem orada mallar duracak. Orayı da bilir anında sürekli fotoğrafını çekebilir. Çekebiliyorsan soyuttur çünkü bu. Sayıp, ölçüp, tartıp, envanter dediğim şeyi yaparak herkes bilir. Onda bir şey yok. Sen dükkana girdiğin zaman gözünle ölçebiliyorsan miktarı ve bankada. Çünkü kafasında bütün matematik döner. Kimden kaç para alacaktı, kime kaç para borçlu, ne kadar malı var. Bu mal ne zaman nakite dönecek? Bu döngüyü kafanızda soyut düşünme yeteneğiniz olduğunu görüyorsanız harika CEO olur, harika yönetici olur, harika firma sahibi olur. Bu risk almasına işte o üç tane temel şeyin aynı anda denk gelmesine bağlı. Ama benim gördüğüm kriter bu. İster ilk bizde vardır ya işte öbür üniversite içinde Allah'tan kırılıyor biraz. Yani adam hayatında okula gitmemiştir. Herkesten çok zekidir bu Bu İmparatorluklar mezarlığı burası. Kimin ne olduğu belli değil. Dolayısıyla ben bunu çok merak etmiştim. Dev eğitim almış okul birincileri, affedersiniz kıytırık şirketleri batırırken hiç bu işin öğretimini almamış, hiç üniversitesini okumamış efendime söyleyeyim insanların nasıl başarılı olduğunu kafamda hep sorgularım. Birisi niye başarılı, biri niye başarılı? Asıl çalışma alanım devletlerin, milletlerin başarı, uygarlık tarihi çalışması olur. Bu devlet niye yükseldi, bu devlet niye düştü? Ondan sonra aklıma gelmişken hani şunu da söyleyeyim, sorunuzla pek alakası yok ama yine bu bütün krizlere rağmen ayakta kalan, değer üreten, katma değer üreten şirkette sahiplerin ortak noktası borçlandığı zaman ödeme niyetiyle borçlanmıştır. Yani şundan malı alayım, satayım, bakarız onun ödemesine deyip de ayakta kalmış firma görmedim. Ama ben şunu aldım malı, borcuna sadık dediğimiz.
Borcuna sadık.
Ne olursa olsun ben, çünkü şöyle bir kural vardır Anadolu'da, nasıl alırsan öyle satarsın. Sen borcunu bağırtırsan, sen borcunu üzersen seni de mutlaka birisi üzer. Hani çalma kapını, çalarlar kapını derler ya atalarımız, onun gibi bir şeydir.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten yine bugün sayenizde çok değerli bilgiler edindik. Bu konularla ilgili son olarak bize söylemek istediğiniz bir cümle var mı?
Ya artık gördüğüm kadarıyla işletmeniz ne olursa olsun, küçük bir pastaneniz bile olsa bir bilgisayar şirketi gibi bir yapay zekayı dediğimiz teknolojiyi mutlaka kullanmanız gerekiyor. Onu görüyorum.
Teknolojik gelişmelerle içli dışlı olmamız gerekiyor.
Gelişme tabii, yani o size o şeyi veriyor. Yani ben hep verdiğim örnek şu, bazen diyorlar ki hocam bunu yapamıyoruz, bu olmuyor. Hayır diyorum, bak benim bir otomatik bir kriterim var. 1900 ben Ay'a gitmiş belgeselini izledim 45 dakika. Orada bütün dünyam değişti benim. 1969 yılında bizim evde televizyon yokken adam 400 bin kilometre uzaktaki Ay'a gidiyor, geri geliyor. O Alo Houston şeyi vardır ya. Görüntülü ve sesli canlı konuşuyorlar. Bunu gördüm ya ben. Bir daha bana bilgisayarda bir şey olmaz. Hani tamam yemek yapamaz belki falan ama eyvallah. Yapamayacağı hiçbir şey yok. Bir eczanenin, bir serbest meslek erbabının asli işi başka bir şey olduğu için, yani bunu da kendini tam olarak yetiştirmesi de imkansız olduğu için mutlaka işte bu dediğimiz teknolojiyi, bilgisayarı, programları mükemmel kullanıyor, yani kullandırıyor olması lazım. Onun ona sunduğu imkanlardan faydalanıyor olması lazım.
Faydalanması.
Yine bizim geleneğimiz, bakın size eczacılar işin başında olmalı diyor ya mesela. Bizde de belli bu meslek ünvanlarında o tartışmalar var gerçi. Bizimkileri şey yapayım. Kötü biz onları da dile getirmemiş olayım. Bak atalarımız ne demiş? İşin varsa başında ol, tarlan varsa içinde ol, gemin varsa kıçında ol. Çünkü gemi taşımacı da büyük bir şey ya. Yani hep işinin başında ol demek istemiş. O yüzden mesela sizde de işte bir günden fazla mı ne dışarı gezemiyorsunuz, tatil yapıyorsunuz bilmiyorum ama ben teşekkür ederim güzel programda.
Teşekkür ederiz hocam. Bir sonraki programlarda tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hoşça kalın.